Merhabalar, şu an size beş G ile entegre ProManage Üretim Yönetim Sistemleri programını aktaracağım. Ee, şu an burada görmüş olduğunuz ekranda önümdeki çantada var olan Siemens P L C'ye bağlı bir buton ve sensörler mevcut. Burada makinenin çalışma bilgisi, şu an makine duruşa geçti. Ben butona bastıkça buradaki dashboard'da tekrar çalışmaya başlayacak ve, e, bu sayede ben makineleri online bir şekilde izleyebilmiş olacağım. Aynı zamanda, e, bu makinenin bir sıcaklık ve nem sensörü var. Yine bu da beş G router vasıtasıyla direkt olarak veriyi cloud'a basabiliyor ve burada da izleme imkanı sağlamış oluyorsunuz. Şu an burada bir tane makine görüyorsunuz ama diğer bütün makineleri de ayrıca online makine izleme ekranında görebilirsiniz. Şu an fuar P L C'ye tıklıyorum. Fuardaki nemi ve fuardaki sıcaklığı görmek istediğimi belirtiyorum. Son bir saat seçelim. Görüntüle dediğimde şu an bu P L C ile bağlı olan nem ve sıcaklık sensöründen gelen verileri ekranda görebilir hale geliyorsunuz. Burada sıcaklığım sürekli olarak sabitmiş. Nemde az önce, e, dokunmuştuk değişimi gösterebilmek için. Burada da nemdeki değişimi görebiliyoruz. Anlık bir şekilde online izleme gerçekleştirilebiliyor. Fuardaki bu haberleşmeyi Robustel beş G Wi-Fi Router sayesinde sağlıyoruz.